Trabzon kendi evinde oynuyor. Ee, sürpriz olsa olsa ne olur en fazla? Beraberlik olur ya. Beraberlik sürpriz zaten Trabzon için. Tabii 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 tabii.
Efendim Fehmi'ciğim bir şey mi dedin?
Yok yok Rukiye. Toto oynuyorum da burada. Trabzon'un kendi evinde oynuyorum. Çok önemli maç. Çok önemli. Sürpriz ne olur?
Ha.
Rukiye. Ha. Söyle bakayım bana bir rakam.
Hı.
Söyle çabuk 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 çabuk.
Üç.
Ne işi ya? Rukiye. Toto'da üç yok ya. İcat çıkartma şimdi durup dururken Toto'ya. Toto'da hiç yok.
Ya Fehmi'ciğim ben ne anladım Toto'dan, futboldan falan <laughs> Allah aşkına.
Ya bir şey anlamayacaksın Rukiye ya. Sıfır, bir, iki. Bunlardan birini söyleyeceksin. Allah Allah. Bir şey anlaman gerekmiyor. Söyle.
Sıfır bir.
Rukiye çıldırtma beni ya. Çıldırtma. İcat çıkartma bana. Ya tek rakam sıfır mı, bir mi, iki mi ya?
Ha.
Babacığım kahveni getirdim, afiyet olsun ha.
Ya kızım söyle bakayım. Çabuk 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 çabuk, çabuk bir rakam söyle bakayım bana.
Ha, benim uğurlu rakamımı söyleyeyim o zaman. Üç.
Ya siz ana kız üçle bozmuşsunuz ya. Allah Allah. Allah Allah.
Ne dedim ben şimdi anne ya?
Enişte. Ne haber ya, ne yapıyorsun?
Evet. Rakam söyle rakam.
Was?
Rakam söyle be ya.
Ee, drei. Üç.
<laughs> Ney kaç? Üç.
Drei.
<laughs> Dry diyor ya, Denyo'ya bak. Baba, bir kolonu da ben yapayım mı?
Yo, hayır, hayır, hayır. Seninle bir şey konuşacağım oğlum. Pazar günü kaportacı Selim'e gidiyorsun, tamam mı?
Bizim arabamız yok ki, niye gidiyorum ki Selim'e?
Ya sen bununla dolaşa dolaşa bayağı bir salaklaştın ya. Allah Allah. Kaportacı Selim'e git. Onunla konuştum ben. Eti senin kemiği benim dedim. Yanında çırak olarak işe başlıyorsun.
Çocuk okuyor ama Fehmi'ciğim.
E, evet baba, okuyorum ben.
Ne okuyorsun ya? Sen gazete bile okumuyorsun ya. Sadece Tombik Texas okuyorsun ya. Allah Allah. Ya iki senedir okulda bekliyorsun. Bekleme okuma mı? Ben de gider beklerim. Öyle üniversite bitiririm ben ya bekleye bekleye. Okuma değil bu. Sınavlara gir. Geçtin geçtin geçemedin. Kaportacının yanında çırak olarak çalışır para kazanırsın.
Ya baba ben zaten para kazanacağım. Kazanacağım ben para. Haftaya Beylerbeyi Spor'un seçmesi var. Gireyim, kazanayım. Profesyonel futbolcu, milyonlar kazanacağım baba ben ya.
Pazartesi günü kaportacı Selim'e gidiyorsun.
Ya anne bir şey söyle Allah aşkına ya.
Konu kapandı ya. Aa, aa, konu kapandı ya.
A- anne.
Ee, Fehmi'ciğim bırak gitsin o, bir gitsin seçmelere falan. Yoksa böyle ömür boyu şimdi bizim başımızın etini yiyecek. Aman bıraksaydınız da gitseydim milyoner olacaktım, futbolcu olacaktım falan diye nasılsa gitsin girsin, nasılsa kazanamayacak.
Niye kazanamıyorum anne? Çok pardon. Affet, niye kazanamıyorum ya?
E geçen sefer girdin kazanamadın çocuğum, yalan mı?
Ya devamlı giriyorsun ya. Devamlı giriyorsun ona. Emekli olacaksın oradan ya. Allah Allah. Tamam git gir. Kazandın kazandın. Kazanamadın kaportacının yanında çalışmaya başlarsın.
Tamam tamam o, o zaman tabii gireyim seç. Tam aslan babam be! Kaplan babam!
Ya ya çekme tamam. Gerek yok.
Ben çıkıyorum.
Nereye?
Nereye olacak anne, işe?
Fehmi'ciğim esas Çağatay'ı bıraktı. Şu Ahmet'i kurban olayım bir S S K'sı olan, güvencesi olan bir iş bu, böyle minibüs tepelerinde.
Aman anneciğim ne olur yine başlama. Ne olursun hadi.
Ay ya, ay.
Allah'a ısmarladık.
Ay güle güle.
Ne olacak bunlar böyle Fehmi? Bu çocuğun S S K'lı işi yok, garantisi yok böyle minibüs tepelerinde. Bu böyle top peşinde. Kızım desen doğru düzgün koca bulamıyor. Ay ne olacak bunların sonu ya?
Ya Rukiye tamam işte. Toto oynuyoruz burada. Haybe mi oynuyoruz? Sen şimdi bir rakam söyle bakayım bana. Rakam.
Üç.
Enişte. Drei, drei, üç, üç yazar.